Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel, bir sık sık tabii İzmir'e dönüp geliyoruz. Sıcak açıklamalar da oluyor hocam. Buyurunuz lütfen.
Şimdi artçı şoklar çok önemli. Bunların kaydedilmesi hem büyüklük olarak önemli hem de bunların yerleri önemli. Çünkü bir büyük depremden sonra açığa çıkan gerilmenin nerelere doğru toplandığını ya da nerelere doğru kırılmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Artçı depremlerin meydana getirmiş olduğu yığılma bize aslında deprem enerjisinin nerelere doğru yayıldığını gösteriyor. O yayılma alanında kırılmaya yakın hazır fayların da aslında bu yayılma doğrultusu boyunca yüklenme riskinin olduğunu, yüklenerek oluşma zamanının yıl mertebesi öne çekildiğini gösteriyor. Bu nedenle artçı şok depremleri takip edilmesi çok önemli ve bunlar bir büyük depremde 6.9 büyüklüğündeki bir depremden sonra yaklaşık 500 gün sürebilir. Fakat bunların büyüklüğü gün içerisinde azalarak deprem olmadan önceki normal seyrine, oluşum düzenine dönebilir ve dönecektir.
Hocam şimdi mutlaka her depremde olduğu gibi İzmir'de meydana gelen depremde de teknik anlamda konuşulacak çok fazla şey vardır ama merak edilen belli başlı konu başlıkları var. Onlardan birisi de meydana gelen bu depremin, ki aslında buna İzmir depremi değil de hocam Sisam depremi denilmesinin daha doğru olduğunu söyleyen bazı sayın hocalarımız da var. Örneğin bu depremin ardından hangi fay hatlarının harekete geçeceği, bu depremin etki alanının ne kadarlık bir alanda bundan sonraki süreçte etkili olacağı, bunlara ilişkin de değerlendirmelerinizi almak isteriz.
Efendim şimdi bu deprem kırılma mekanizması açısından incelendiği zaman düşey gerilmeli bir deprem. Yani enerji düşey yönde maksimum olan bir deprem. Bu nedenle bu deprem tabii ki düşey yönde derinde kırılmamış faylar varsa derindeki fayları kırabilir. Derinde kırılmamış, daha derinde devam eden bir fay sistemi varsa o fay sistemlerini etkileyebilir. Birincisi bu. İkincisi de artçı şoklarının yığılma yönünden ya da yığılmış olduğu alanların oluşturmuş olduğu alana yakın kırık sistemleri var ise bu kırık sistemleri yüklenmiş olabilir. Bunlar da yakın zamanda kırılmaya yakınsa oluşumları ile ortaya çıkabilir. Biz buna tabii ki yakın deprem tetiklemesi diyoruz ve bunlar işte depremin ana merkezine 100 kilometre mesafede olan yakın depremlerin öne çekilmesi. Bir de bu mesafede olan ve olmaya hazır olan depremler var. Bunların da oluş zamanı geri çekilmesi var. Bir büyük deprem olduğu zaman demek ki yakın Faylarda bir yıl olarak öne çekme etkisi yapabiliyor. Bir de yıl olarak geriye öteleme etkisi yapabiliyor. Yani bir yükleme yapabiliyor, bir de geriye doğru öteleme yapabiliyor. Diğer bir özellik de uzak tetikleme etkisi olabilir. Bu depremden önce Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde gün başına düşen deprem sayısından daha fazla depremler olmaya başladı ise biz bunlara ne yapabiliriz? Bu büyük depreme bağlı uzak tetikleme etkisi altında kalmıştır gözüyle bakabiliriz. O nedenle yakında ve uzakta deprem etkinliğinin gün başına artış sayısına bizlerin dikkatlice bakması, gözlemesi ve izlemesi gerekir.
Hocam şimdi yöresel tsunami deniliyor İzmir'deki depremin ardından meydana gelen o tsunami'ye. Şimdi böyle bir riskle Türkiye'de işte denize yakın olanlar, kıyı kesimlerinde meydana gelecek risk altındaki bölgeler için bir tsunami riski de söz konusu mudur hocam?
Tabii bu deprem bir düşey atımlı bir deprem olduğu için, denizin içinde bir deprem olduğu için ve denizin içinde kırılma aşağı doğru olduğu için ve deniz tabanında gerçekten bir çökme meydana geldiği için, önce suyun çekilmesi ve daha sonra da daha güçlü olarak kıyılara ilerlemesi gözlendiği için biz aslında bu depremde bir tsunami'yi de gözlemiş olduk. Bir suyun şehirlere ilerlemesi, güçlü bir şekilde depreme bağlı olarak ilerlemesini gözlemiş olduk. Tabii ki deniz içerisinde düşey atımlı olan bu ve benzeri depremler meydana geldikçe tabii ki benzer küçük tsunami olayları da gözlenebilecektir. O nedenle de şehirlerimiz özellikle kıyıya yakın olan şehirlerimizdeki yerleşim düzeninin buna göre ayarlanması gerekiyor ya da küçük tsunami duvarları ya da bir tsunami'den korunma için toplanma alanlarının oluşturulması belki de yararlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor.
Şimdi tartışılan noktalardan birisi de Sayın Hocam, biz işte 6.6 diyoruz, 6.8 ama biz emin tarafta olalım 7'dir büyüklüğü denilen durumlar da söz konusu. Buradaki farklılık neden kaynaklanır? Özellikle bu farklılığın yani 6.6 ve 7 arasında işte artçılara yansıması açısından bu çok çok önemlidir diye altı ısrarla çiziliyor. Hocam burada neden böyle bir fark söz konusu?
Efendim 6.6 depremin bölgesel büyüklüğü ama 6.9 depremin küresel büyüklüğü. Hiçbir zaman depremin olduğu yerdeki istasyonlarla biz depremin küresel, evrensel büyüklüğünü ölçemeyiz, tespit edemeyiz. Bu nedenle de küresel istasyonlardan veri toplayan küresel deprem ajansları tarafından bu büyüklükler küresel deprem büyüklüğü olarak verilir. Bizlerin asıl vermesi gereken, itibar etmesi gereken ise küresel deprem büyüklüğü. Biz buna moment deprem büyüklüğü diyoruz. Bu depremin büyüklüğü şu anda küresel deprem ajansları tarafından 6.9 olarak açıklanmıştır. Ve bizlerin küresel deprem büyüklüğünü esas alarak hazırlığımızı yapmamız gerekir. Aksi takdirde beklenen büyük artçıları biz ne yapabiliriz? Bölgesel deprem büyüklüğünü esas alırsak işte genelde bir büyüklük küçük olarak bekleniyor. 6.6 derseniz 5.6 beklersiniz. Aslında gerçekte 5.9'a kadar büyük artçılar meydana gelebilir. O nedenle bizlerin bölgesel deprem büyüklüğü tabii ki otomatik olarak verilmiştir. Daha sonra da küresel istasyonlar tarafından hesaplanan evrensel deprem büyüklüğü ile gerçek ve depremin odağındaki, kaynağındaki deprem büyüklüğü düzeltilmiştir. O nedenle bizlerin bu düzeltilmiş büyüklüğü esas alması gerekir.
Peki Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel, çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katkılarınız için. Sağ olunuz.
Efendim ben teşekkür ederim. İyi günler, saygılar.
Sağ olun.